Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, karizmatik başarılı oyuncu Alp Navruz'dan, güzeller güzeli başarılı oyuncu Alina Boz'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu güzel görüntüleri kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın. Arkadaşlar, kanalımız yenidir. Bizlere destek olup abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın, kanalımı izlemede kalın.